Amca. Amca geldim. Bak buradayım. Aç hadi gözlerini. Aç be amca. Hem senin ne işin var burada? Kalk gidelim. Bir yerlerde kafayı çekelim. Zil zurna sarhoş olalım. Üstüne aşık olalım. İzmir'in kavakları diye avaz avaz bağıralım. İzmir. İzmir sensiz bir halta benzemiyor amca. Aslında, aslında bu dünya bir halta benzemiyor. Amca. Amca. Amca.
Cemo. Gel.
Amca. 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 Zeyno Ana.
Cemo ne oldu?
Elimi abla. Doktor, doktor nerede?
Ne oldu? Ne oldu?
Konuştu benimle Zeyno Ana. Elini sıktı. Konuştu benimle.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oh, konuşmuş, konuşmuş.
Konuştu. Anam, anam, anam.
Benden mi kaçıyorsun Hacer?
Hayır!
Sen bana ihanet ettin Hacer. Kocana ihanet ettin.
Hayır! Hayır etmedim.
Orada ne işin var? O evde ne işin vardı?
Gelme üstüme!
Kanımı döken insana kan verdin.
Hayır! Hayır gelme üstüme!
Hiç mi içi sızlamadı Hacer?
Gelme üstüme diyorum, orada dur! Dur!
İki elim yakandadır Hacer, iki elim yakanda.
Hastanız kendine geliyor. Gelişmeleri iyi.
Allah'a çok şükür çok iyi.
Ancak hayati tehlikeyi henüz atlatmış değil.
Atlatacak ama öyle değil mi doktor bey?
Bunu söylemek için çok erken. Ama umutluyuz. Bu gece nöbetçiyim. Ben yine uğrarım. Şimdilik iyi geceler.
Sağ olun. Bu Beyto'ya haddini bildirmek vacip oldu. Memo, evdekilere haber sal. İdal, Hacer, Maho. Yarın sabah gelip Hakkı'yı beklesinler.
Baş üstüne abacım.
Zeyno ana. Ya biz, biz ne yapacağız?
Oğlum, Beyto'ya olan borcumuzu ödeyeceğiz. Memo!
Emret abacım.
Adamları hazır et.
Onları zaten zor tutuyorum abacım. Bir işaretine bakar.
Güzel. Hadi düş yola.
Zeyno Ana. Bütün bunlar ne demek oluyor?
Nasıl anlıyorsan öyle.
Ya çılgınlık yapmanın sırası değil Zeyno Ana. Hiç sırası değil.
Birileri o Beyto'ya dur demek zorunda.
Ya Beyto benim umurumda değil. Benim derdim sizsiniz. Size bir şey olmasın yani. Hakkı kendine geldi. Şimdi yarın gözlerini açıp sizleri sorduğunda ben ona kötü bir haber vermek istemiyorum Zeyno Ana.
Merak etme, vermezsen.
Murat.
İyi misiniz?
Çok şükür. Akıllı karın sayesinde.
Hakkı bu kadar ilerleme kaydettiğine göre yakında buradan yürüyerek de çıkar Zeyno Ana. Hiç merak etme.
O günleri bir görebilsek.
Merak etme, görürsen. Nerede kalmıştık Zeyno kadın?
Beyto'nun kiralık katil tuttuğu muhakkak.
Profesyonel biri olmalı. Havaya uçurduğu araba, bir sürü polisi atlatması.
Onu bulmak şart. Yakalayıp konuşturursak Beyto biter.
Nasıl olacak bu? Yani adamı yakalamak?
Bizim buralarda bir laf vardır.
Soracağım. Öyle değil mi Zeyno kadın?
Evet Reşo. Aynen öyle.
Kimden haber bekliyor bunlar?
Sürek avı başladı değil mi?
Evet başladı.
Niye şaşırıyorum ki? En iyi bildikleri iş bu.
Bana bak. Öyle her şey dudak büküp geçme, tamam mı?
Ne diyorsun anne?
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum küçük hanım. Ya ne sanıyorsun? Başlarına gelene katlanmak kolay mı? Ya sana ya da Mert'e aynısını yapsalar ben onlardan farklı mı davranacağım?
Bu sen değilsin anne. Farkında mısın bilmiyorum ama değişiyorsun sen.
Kes şunun önünü Memo. İn lan aşağı.
Ağam. Ağam ben emir kuluyum.
Sen şu an sadece benim kulumsun. Götürün şunu.
Cemo. Alo?
Beyto'nun kahyasını kaldırdık Zeyno Ana. Bizim yem deposunda.
Hemen geliyoruz.
Heh.
Kahyayı almışlar. Bizim yem deposunda.
Hadi gidelim.
Ne zaman gelecek kendine?
Doktor öğleni bulur dedi. Bulantı mı?
Hı hı, devam ediyor.
Gecikme?
Hı hı.
Kocana ihanet ettin. Kanımın hesabını soracağına ona can verdin. İki elim yakandadır Hacer. İki elim yakanda.
Efer beni gurbetiye beke.